iki bin yirmi iki iki bin yirmi bir kadar zor olmayacak ama siz meydana gelebilecek değişimlerden korkarsanız sizin için zor olabilir. Hanımlar beyler, Türkiye Kehanetleri iki bin yirmi iki videosuna hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Bu senenin rüzgarı bol ve fazla olacak. Bu sene sırt ve boğaz hastalıkları artacak. Dünyada ateşli ve veba gibi hastalıklar çoğalacak. Bağ ve üzüm mahsulleri bu sene bol olacak. Küçükbaş hayvanlarda zayiat çoğalacak. Bu sene oldukça şiddetli yağmurlar görülecek. iki bin yirmi beş senesinde su savaşları başlayacak. Bunun için dünyadaki bütün ülkelerin tarıma, toprağa yatırım yapması gerekiyor. Güzel haber, bu senenin sonuna doğru tarım ve ekin işleri artacak. Salgın hastalıklar bu senede peşimizi bırakmayacak. Bu sene dünyada çekirge afeti görülecek. Bu sene insanlara uğursuzluk yağacak. iki bin yirmi iki teknolojik anlamda Rönesans'ı yaşayacağımız ve yeni buluşların gerçekleşeceği bir sene olacak. Bu yıl uzayda yaşamla alakalı çok önemli gerçekler gün yüzüne çıkacak. iki bin yirmi iki senesinde vergi adına reformlar gerçekleşecek. Vergiyle ilgili sert kurallar alınabilir. Ülkemizde siyasi yarış hiç olmadığı kadar sert geçecek. iki bin yirmi ikide bilgi güvenliği açığı, ifşalar, hack gibi durumlar yaşanabilir. Dünyayı harekete geçirecek kadınlar ortaya çıkacak. iki bin yirmi ikide dünyaya göktaşı çarpacak. Bu çarpmadan sonra daha büyük doğa felaketleri yaşanacak. Bu sene insanlar çok fazla sinirli olacak. Beklenen İstanbul depremi bu yıl içerisinde yaşanacak ve taş taş üstünde kalmayacak. Bu sene içerisinde dünyada savaş olayları artacak ve savaş çıkan yerlerde yağmalama olayları da görülecek. Doğal afetlerde de yüzümüz gülmeyecek ve büyük yangınlar göreceğiz. Ünlülerin astroloğu Kassandra, bu ismi daha önce duydunuz mu bilmiyorum ama iki bin yirmi iki özelinde tüyler ürpertici kehanetlere sahip kendisi. İzliyoruz. Kassandra, orman yangınları ve depremlerin yanı sıra Türkiye'de ünlü bir sanatçının vefat edeceğini söylüyor. Aynı zamanda İstanbul ve İzmir özelinde iki bin yirmi iki yılı için bir de kehanette bulunuyor. Şöyle ki Kassandra, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerin susuzluk sorunuyla boğuşacağını belirtiyor. Kassandra kehanetini desteklemek için gökyüzünde bir bomba patlayacak, yağışlar başlayacak ve bu yağışlar İstanbul'da, İzmir'de sel felaketlerine sebep olacak. Büyük boyutta depremlerin ülkemizde meydana geleceğini söylüyor Kassandra, deprem korkusunun insanları esir alacağından söz ediyor. İlerleyen zamanlarda çok farklı türevlerde yeni salgın hastalıklarla tanışacağız. Ülkeler arasında gerginliklerin artacağını söyleyen astrolog, bu gerginliklerin gözdağıyla sınırlı kalacağını ifade ediyor. Yeni bir dünya savaşının henüz öngörülerinde yer almadığını belirten Kassandra, soğuk savaş olarak nitelendirebileceğimiz bir çekişme olacak. Ülkeler kendi çıkarlarını korumak için kimi zaman sessiz kalmayı tercih edecek ifadelerini kullanıyor.
Et üretiminde sıkıntı yaşanacak. iki bin yirmi iki yılında inek ve sığır gibi hayvanların tüketilmesinin zararlı olduğu, bunların dünyanın geleceğine zarar verdiği gibi iddialar duyabiliriz. İnsanları hayvanların etini tüketmek yerine ürettikleri yapay etleri tüketmeye zorlayabilirler. Bir diğer ihtimalse deli dana hastalığına benzer bir hastalığın büyükbaş hayvanlarda görülmesi olabilir. Bu da insanları doğal etten vazgeçirip yapay et tüketmeye itebilir. iki bin yirmi bir yılı biliyorsunuz birçoğumuz açısından felaketlerle dolu bir yıldı. Yangınlar, depremler, sel felaketleri, işsizlik, siyasi çatışmalar derken iki bin yirmi biri devirdik. Geldi çattı iki bin yirmi iki. Tüm güzellikleriyle gelmesini istiyoruz tabii iki bin yirmi ikinin. Biz böyle istiyoruz ama Nostradamus hiç de öyle söylemiyor. Zira iki bin yirmi iki özelinde Türkiye için çok kötü kehanetlere sahip kendisi. İzliyoruz. Zombi salgını. Nostradamus Rusya'nın biyolojik bir silah tasarlayacağını söylüyor. Bu biyolojik silahsa yeni bir virüs salgınını ortaya çıkaracak ve salgına yakalanan kişiler zombiye dönüşecek. Beynine çip yerleştirilmiş askerler. Nostradamus'a göre yeni bir teknolojiyle beyinlerine çip yerleştirilen askerler insanlığı kurtarmak için mücadele edecek. Göktaşı çarpması. iki bin yirmi iki felaketler arasında bir de göktaşı çarpması yer alıyor. Bilim kurgu filmlerini aratmayan Nostradamus felaketlerine göre göktaşı çarpması daha büyük doğa felaketlerine yol açacak. Kitlesel kıtlık. Nostradamus iki bin yirmi iki kehanetler arasında bütün dünyayı etkileyecek bir kıtlığın yaşanacağını söylüyor. Bu büyük kıtlık salgınların ve depremlerin artmasıyla ortaya çıkacak. Büyük depremler. iki bin yirmi birde biliyorsunuz hem Türkiye'de hem de dünyada büyük depremler olmuştu. Nostradamus'un iki bin yirmi iki felaketleri ise yirmi beş Kasım iki bin yirmi ikide Amerika kıtasında büyük bir depremin meydana geleceğini söylüyor. Güneş fırtınası. iki bin yirmi ikide bir de büyük bir güneş fırtınası yaşayacağız. Bu durum kitlesel göçleri başlatacak ve kaynakların azalmasıyla birlikte devletler savaşa girecek. bin dokuz yüz doksan altı yılında hayatını kaybeden Baba Vanga, elli birinci yüzyılda dünyanın sonunun geleceğini tahmin etmişti. on bir Eylül saldırısı ve Rusya'nın Gürcistan'ı işgali gibi önemli olayları öngördüğü söylenen görme engelli kahin Baba Vanga, ardında bıraktığı felaket senaryolarıyla aramızdan ayrıldı. Yaşadığı dönemde Bulgar yönetiminin üst yöneticileri tarafından danışılan Baba Vanga, yaptığı kehanetlerle dünya çapında ünlenmişti ve Baba Vanga'nın bundan sonraki yıllar için öngördükleri hiç de iç açıcı değil. İşte Baba Vanga'nın dünyanın yok olmasıyla sona eren kehanetleri.
Yıl iki bin otuz üç. Kutuptaki buzullar eridikçe yer kürenin su seviyesi artacak. Yıl iki bin kırk üç. Dünya ekonomisi çok iyi durumda olacak. Müslümanlar Avrupa'nın hakimi olacak. Yıl iki bin kırk altı. Tüm vücut organları yeniden üretilip çoğaltılabilecek. Hastalanan organın yerine yenisinin konması en çok kullanılan ve en basit tedavi yöntemi olacak. Yıl iki bin altmış altı. Amerika Birleşik Devletleri Müslümanların kontrolü altındaki Roma'ya karşı iklim değiştiren bir silah kullanacak. Bunun sonucunda sıcaklıkta ani ve keskin bir düşüş yaşanacak. Yıl iki bin yetmiş altı. Sınıfsız bir toplum düzeni sunan komünizm tüm dünyaya hakim olacak. Yıl iki bin seksen dört. Doğa yeniden canlanacak. Yıl iki bin seksen sekiz. İnsanların saniyeler içerisinde yaşlanmasına sebep olan yeni bir hastalık türeyecek. Yıl iki bin doksan yedi. Hızlı yaşlanma hastalığı tedavi edilecek. Yıl iki bin yüz. İnsan yapımı yapay bir güneş dünyanın karanlık yüzünü aydınlatmada kullanılacak. Yıl iki bin yüz on bir. İnsanlar Android'e benzer yaşayan robotlara dönüşecekler. Yıl iki bin yüz yirmi üç. Küçük ülkeler arası savaşlar olacak. Büyük ülkeler tüm bunların dışında kalacak. Yıl iki bin yüz yirmi beş. Macaristan uzaydan sinyaller alacak. Yıl iki bin yüz otuz. Uzaylıların yardımıyla su altında medeniyetler kurulacak. Yıl iki bin yüz altmış dört. Hayvanlar yarı insan haline dönüşecekler. Yıl iki bin yüz yetmiş. Büyük bir kuraklık yaşanacak. Yıl iki bin yüz seksen üç. Mars gezegeninde bir koloni nükleer güç haline gelecek ve dünyadan bağımsızlığını talep edecek. Yıl iki bin yüz seksen yedi. İki volkanik patlama başarılı bir şekilde durdurulacak. Yıl iki bin yüz doksan beş. Deniz kolonilerinin enerji ve yiyecek sorunu kalmayacak. Yıl iki bin yüz doksan altı. Avrupa ve Asya ırkları tamamen birbirine karışacak. Yıl iki bin iki yüz bir. Güneşteki termonükleer reaksiyonların yavaşlaması sonucu hava sıcaklığı düşecek. Yıl iki bin iki yüz yirmi bir. Dünya dışı yaşam arayışında insanlar korkunç bir şeyle karşılaşacaklar. Yıl iki bin iki yüz elli altı. Bir uzay gemisi dünyaya yeni bir hastalık getirecek. Yıl iki bin iki yüz altmış iki. Gezegenlerin yörüngeleri kademeli olarak değişecek. Yaklaşan bir kuyruklu yıldız Mars gezegenini tehdit edecek. Yıl iki bin iki yüz yetmiş üç. Beyaz, siyah ve sarı ırkların birleşiminden tek bir melez ırk doğacak. Yıl iki bin iki yüz yetmiş dokuz. Hiçten enerji üretilecek. Bu büyük olasılıkla hava boşluğu veya kara delikten olacak. Yıl iki bin iki yüz seksen sekiz. Zamanda yolculuk yapılacak, uzaylılarla bağlantı kurulacak.
Yıl iki bin iki yüz doksan bir. Güneş daha da soğuyacak, güneşi ısıtmak için girişimlerde bulunulacak. Yıl iki bin iki yüz doksan altı. Güneşte güçlü patlamalar yaşanacak. Yer çekimi kuvvetli bir şekilde değişecek, eski uzay istasyonları ve uydular düşmeye başlayacak. Yıl iki bin üç yüz iki. Evrenin önemli yasaları ve gizemleri ortaya çıkacak. Yıl iki bin üç yüz dört. Ayın gizemi çözülecek. Yıl iki bin üç yüz kırk bir. Korkunç bir şey uzaydan dünyaya doğru yaklaşacak. Yıl iki bin üç yüz elli dört. İnsan yapımı güneşlerden birinde meydana gelecek bir kaza kuraklığa sebep olacak. Yıl iki bin üç yüz yetmiş sekiz. Çok hızlı büyüyen bir nesil ortaya çıkacak. Yıl iki bin dört yüz seksen. İnsan yapımı iki güneş birbiriyle çarpışarak dünyayı karanlıkta bırakacak. Yıl üç bin beş. Mars'ta çıkacak savaş yüzünden dünyanın yörüngesi değişecek. Yıl üç bin on. Ay'a bir kuyruklu yıldız çarpacak. Dünyanın çevresi taş, toz ve külle kaplanacak. Yıl üç bin yedi yüz doksan yedi. Bu yıl itibariyle dünya üzerinde her canlı ölmüş olacak. Fakat insanoğlu yeni bir yıldız sisteminde yeni bir yaşam kurabilecek kadar gelişmiş olacak. Yıl üç bin sekiz yüz üç. Yeni bir gezegende yavaş yavaş nüfus artacak. İnsanlar arası iletişim azalacak. Yeni gezegenin iklimi insanların organizmalarını değiştirecek. İnsanlar mutasyona uğrayacak. Yıl üç bin sekiz yüz beş. İnsanlar arasında kaynak savaşları çıkacak. İnsanların yarısından fazlası ölecek. Yıl üç bin sekiz yüz elli dört. Medeniyetin gelişmesi hemen hemen duracak. İnsanlar sürü halindeki hayvanlar gibi yaşamaya başlayacaklar. Yıl dört bin üç yüz dört. Tüm hastalıkların üstesinden gelecek bir yöntem bulunacak. Yıl dört bin üç yüz sekiz. Maruz kalınan mutasyona bağlı olarak insanlar beyinlerinin yüzde otuz dördünü kullanmaya başlayacaklar. Kötülük ve nefret nosyonları tamamen kaybolacak. Hayattayken kehanetleri Bulgar hükümeti tarafından kaleme alınıp saklanan Baba Vanga'nın kehanetlerini seyrettiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.